Selamünaleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizim ilmimizi artır, anlayışımızı artır ve bizi salih kullarından eyle. Şimdi bir paketin yolculuğunu incelerken e, paketin uğradığı duraklarda cihazlar tarafından e, inbound layer'larda giriş aşamasında ve girdiği yerden eğer çıkacaksa, son durağı orası değilse çıkış aşamasında nasıl bir e, yol izlediğini, nasıl bir belki muamele gördüğünü diyeyim, e, cihaz tarafından nasıl ona e, işlemlere tabi tutulduğunu göreceğiz. E, bu dosyayı paylaşı, paylaşacağım bu videonun altında, bu Cisco Packet Tracer dosyasını inşallah. Siz de dosyayı açtıktan sonra doğrudan simülasyon moduna aldığınızda e, benim yaptığım şeyleri yapabilirsiniz. Şimdi bir şuradan add simple P D U deyip P C birden P C ikiye bir I C M P paketi yollayacağız. Echo request paketi. Bunu yollamaya başladığım, ilk yolladığım an I C M P paketini oluşturdum. I C M P paketi oluştu. Fakat e, I C M P paketi beklemeye alınıyor ve bir A R P paketi oluşturuluyor. Neden? Çünkü şu an benim P C birim P C ikinin I P adresini biliyor fakat M A C adresini bilmiyor. M A C adresini öğrenmek için de A R P paketi oluşturdu ve bakalım o A R P paketin nasıl muamele görüyor. Şimdi I C M P paketi, mor olan paket beklerken yeşil olan A R P paketi oluşturuldu. Ve o hub'a gitti. Hub bunu ne yapacak? Zaten normalde de bu switch de olsa e, flood edecekti. E, aldığı port haricindeki diğer tüm port, e, portlarından e, yayınlayacak. <clears throat> Fakat şu iki cihaz diyecek ki bu biz değiliz kardeşim, bu paket bize gelmemiş, I P'yi kontrol edecekler. Bu bize gelmemiş diyecekler ve e, paketi drop edecekler çarpı işaretinden anlaşıldığı üzere. P C iki ise hmm, evet bu paket benimmiş, bu adam da benim M A C adresimi öğrenmek istiyor deyip karşılığında ona bir echo reply yollayacak. Echo reply paketiyle e, kardeş benim M A C adresimi soruyormuşsun, buyur benim M A C adresim bu bilgisini veren bir ona paket yollayacak. Şimdi P C iki yolladı fakat elimiz normalde burada switch olsa bu switch bunu doğrudan P C bire yollardı. Fakat hub, hub sadece e, aldığı paketi tüm diğer portlarından flood ediyor. <clears throat> O yüzden P C dört ve P C beş de bu paketleri alacaklar. Fakat e, diyecekler ki bu paket bize gelmemiş, drop edecekler. Ve bizim e, P C'miz e, bu paketi alacak. Aha demek sen misin, senin M A C adresin buymuş deyip artık M A C adresini bildiği için bakın ne yapacak? Şu başta e, M A C adresini bilmediği I C M P paketini şimdi M A C adresini bilerek oluşturdu. Şimdi M A C adresini bilerek oluşturdu. Bakıyoruz. Şurada bakıyoruz. Mesela Layer üç bu I C M P paketinde görüldüğü gibi bir Layer üç I P header, source I P yani P C birin I P'si, destination I P yani kimin I P'si? Şuraya koyayım şunu. Şunu da şöyle çekeyim. Şunu da daha büyütebilirim. Kimin I P'si? yüz yetmiş iki nokta on altı nokta üç nokta iki server'ın, yani P C iki server olarak konmuş ama P C iki adında şu an burada onun I P'si. Fakat Layer ikide, Layer ikiye bastığımızda diyor ki next hop I P address is a unicast. Bunu unicast olduğu için A R P proses e, çerçevesinde A R P table'ına bakıyor fakat orada e, bu I P adresine, bu destination I P'ye karşılık gelen bir M A C adresi bulamadığı için bu sefer e, A R P request oluşturuluyor ve buffers this packet, yani bu paketi buffer ediyor, yani tutuyor, bekletiyor. O sırada sonrasında A R P paketleri gidiyor geliyor, M A C adresini öğrendi. Bakalım şimdi şu anki I C M P paketinde bakın bu sefer ne var? Ethernet header'da e, Şöyle Outbound P D U Details'tan belki görebilirsem. Evet. Evet, Destination adreste sıfır sıfır iki bin altı yüz seksen yedi altı E C üç yazıyor. Bakalım doğru mu? P C ikiye gelelim. Ee, burada da nereden bakacağımı açıkçası bilmiyorum ama evet, şuradan bakılıyormuş. Fast Ethernet sıfır Network Interface kartımızın bağlı olduğu <clears throat> yerden bakıyoruz. sıfır sıfır iki bin altı yüz seksen yedi altı E C üç. Gerçekten de serverımızın M A C adresi öğrenilmiş ve Ethernet paketine bu konmuş. Source adres de nedir? sıfır sıfır doksan iki B A dokuz ve E C kırk bir. Bakalım mesela P C'mizin e, I P configuration'da mı yazar? Nerede yazar? Ha, şurada config'den Fast Ethernet sıfırdan bakıyoruz. sıfır sıfır doksan iki B A dokuz E C kırk bir. Gördüğünüz gibi source <clears throat> adresi olarak da bizim şeyimiz var. Tamam. I C M P paketi hub'a geldi. Hub bunu ne yapacak? Flood edecek. Yani aldığı port haricindeki diğer tüm portlarından şuradan, şuradan, şuradan onu flood edecek. Halbuki normalde switch olsa bu şu an unicast olduğu için doğrudan P C ikiye yollar. Böyle bir flood işlemi olmaz. Bunlar diyecekler ki kardeşim bunlar bize değil. P C üç ve dörtte de bu paket bizi ilgilendirmiyor. E, drop ettiler. P C iki aldı paketi, cevap yolluyor. Yolladı fakat hub yine tabii ki P C bir, dört ve beşi yollayacak. dört ve beş drop edecek. P C bir de alacak. E, ve proses burada sonlanmış olacak. <clears throat> Şimdi, şimdi bunu ben bir videoyu bir durdurayım. Ee, Cisco Packet Tracer'ı tekrar baştan açacağım. Ee, ve oradan sonra paketleri teker teker inceleyeceğiz. Inbound layer'da ne olmuş, outbound layer'da ne olmuş? Şimdi geliyorum inşallah. Evet, geldim geri. Açtıktan sonra hemen simülasyon modunu almadım. O arada umuyorum A R P tablosunu falan bu arkadaşlar hemen birbirlerine gizli gizli paketler yollayıp doldurmamışlardır. E, tam o süreci ben de bilmiyorum açıkçası. Ama şimdi göreceğiz bakalım. Şimdi add simple, simple P D U dedim. Echo request, I C M P echo request paketi oluşturuluyor. P C birden P C ikiye yollayalım. Evet, tamam. Yine bilmiyor. I C M P, A R P. Ee, hemen şu ana kadarki bölümü özet geçelim. I C M P paketi oluşturuldu. I P adresini biliyorsun. Ona göre bir paket oluşturdun fakat M A C adresini bilmiyorsun. M A C adresini öğrenmek için A R P oluştu. P C iki A R P request paketini aldı. Bu benim kardeş dedi. Bir e, echo request paketini aldı, affedersiniz. E, bir echo reply paketi oluşturacak ona. Onu yolluyor şu an. Hub tabii ki herkese yolluyor aldığı paketleri. P C bir dedi ki aha dedi, cevabımı buldum. Tamam, şimdi dedi I C M P paketimi yollayabilirim. I C M P paketini oluşturdu. Server onu ya da P C iki burada adı aldı. I C M P ona cevabı yolladı ve süreç sonlanmış oldu. <clears throat> Şimdi bu arada şu ana kadar A R P sırasında kullanılan paketlere echo request ve echo reply dedim. Ee, yanlış mı doğru mu emin değilim. Ee, bunu bir kontrol etmek e, lazım. Yanlışsa şeylerde düzeltirim. Fakat süreç yani süreç genel olarak anlaşıldı. A R P'da bir paket yollanıyor. Cevap geliyor. M A C adresi öğreniliyor. Ondan sonra o sıraya kadar buffer edilen paket o M A C adresi eklenilerek düzgün bir şekilde yollanıyor. Şimdi bakalım. I C M P paketini aldık. Şunu şuraya taşıyayım. Şunu da şöyle iyice açayım. Şurayı da alayım şöyle seçeyim. Biraz şu tarafa alayım. Tamam. Şunu biraz daha büyüteyim şöyle.
Şimdi şurayı da şöyle genişlettim miydi? Rahat rahat okuyabiliriz. Şimdi I C M P paketi oluşturuldu. Ne diyor? E, ping proses bir bir sonraki ping request'i oluşturur. Ve ping prosesiyle bir I C M P echo request message oluşturulur ve alt prosese yollanır. E, kaynak I P belirtilmemiş. Cihaz kendi portunun Fast Ethernet sıfır portunun config Fast Ethernet sıfır I P adresi yüz yetmiş iki on altı bir bir gördüğümüz gibi. Bakıyoruz. Header source I P yüz yetmiş iki on altı bir bir. Bunu ekler. Kendi portunun I P adresini buraya ekler. E, set the T T L time to live'i paket header'a ekler diyor. Bakalım outbound P D U details'ta time bu T L pardon time to live iki yüz elli beş olarak verilmiş. Tamam. E, the destination I P address e, is in the same subnet. Aynı subnetteler. Bu yüzden doğrudan yazar. Farklı subnette olsaydı buraya default gateway'inin e, olup olmadığını kontrol edip cihaz kendi default gateway'inin e, adresini yazardı. Fakat aynı subnette oldukları için doğrudan onu yazdı. Tamam. Layer üçten başladık. Yukarıdan aşağı başladık. Layer üçten başladık. E, Layer ikiye geldik. <clears throat> Bir sonraki I P adresi unicast bir adres. A R P prosesi burada devreye girip bakar. Bu adrese, bu unicast I P adrese karşılık gelecek olan e, M A C adres benim table'ımda var mı? A R P table'ına bakar. The next hop I P adres, hop I P adres A R P table'ında bulamayınca A R P proses bir A R P request e, yollar o I P adrese. Destination I P adrese bir A R P request yollar, yollar ve buffers this packet, yani bu I C M P paketini de tutar. Bekletir. Şimdi e, şu challenge me'yi de bir görelim diye. Şu layer üçteyken challenge me diyeceğim. Biraz bunu yani pek kullanışlı yapamamışlar gibi geliyor. Pek anlaşılması biraz bir tık zor gibi. Challenge me diyeyim. What is the device decision in this layer? Şimdi layer üçte ne yapıldı? Layer üçte e, encapsulate edildi sanırım. Şöyle üzerinde durunca da şıktaki e, terimin açıklaması geliyor. E, header ekler ya da header ve ne yazıyordu? Bir daha geleyim. Header ekler veya e, header to this layer's P D U to create the P D U at the next overlayer. Bir header veya bir header ve trailer ekler. E, bu layer'ın P D U'suna. E, bu sayede bir alt layer'daki P D U'nun oluşmasına mı yol açar? Tam çeviremedim. Ama burada layer üçte olan şey e, encapsulation oluyor diye biliyorum. Bakalım. Şimdi burada bir kontrol etme falan yok anladığım kadarıyla. Sadece şimdi next layer diyeceğim. Doğruysa doğru da değilmiş. Doğru da değilmiş. Patladık. Layer üç ise Q. He. Hmm. Sanırım o zaman Q mu? O zaman Q olur bekletmesi. Evet, bekletmesi. Daha sonra buradaki işlem şu an Q. Tam oluşturmadı. Çünkü niye tam oluşturmadı bilemiyorum ama demek ki Q bunun cevabı. Neyse. Bakıyoruz şimdi. Q evet. Böyle kırmızı olmadan yanlış cevap demez ve e, şey yaparsa bakın burada az önce cevap yoktu. O cevap geldi. Şimdi ama şu kırmızılık mesela gitmiyor bir sonraki soruda. O sıkıntı. What is the device decision in this e, layer? E, burada da Q olması lazım layer ikide. E, buffers this packet olması lazım. Q diyeceğiz bakalım. Evet. Buradaki de Q'ymuş. Baştaki e, uzun süreli yanlışımdan dolayı e, kusura bakmayın. Şimdi A R P paketi geldi. Şimdi bu challenge me'yi bir kapatayım önce. Bunlar niye böyle siyah oldu ya? A R P paketi diye mi? Böyle ben anlamadım. Neyse. A R P paketi P C birde şu an. Heh, güzel. A R P paketi P C birde şu an. Ne diyor? Şuradaki ok işaretinden de e, şeyin yönünü görebiliyoruz sanırım. Şu an out layer'da şey. Yani dışarıya gitme e, yönünde diyeyim. Layer ikiden Layer ikide oluşturuldu. A R P proses e, hedef I P için bir request oluşturdu. Ve cihaz e, burada oluşturulan hmm, P D U'yu bir Ethernet frame'e e, Ethernet frame'e enkapsüle etti mi diyebilirim. Bilemiyorum. Next layer, next layer diyelim. Next layer'da ne oluyormuş? Layer ikide bu oluyormuş. Next layer'da ne oluyor? Next layer'da da layer birde, physical layer'da Fast Ethernet sıfır frame'i send out ediyor, yolluyor. Şimdi previous layer diyelim. Challenge mi diyelim mesela. Şimdi layer ikide ne oluyor şu an? Bu layer ikide ne yaptı? Layer ikide bu sefer enkapsüle etti. Yani drop etmedi. Drop etmesi aldığı şeyi düşürmesi demek. Queue etmesi bekletmesi. Şu an bekletmeyecek. Layer bire yollayacak. Yani burada Ethernet frame ile enkapsüle etti. Next layer diyelim. Doğruyuz çok şükür. Bu sefer <laughs> konuştuktan sonra. What is the device decision in this layer? Layer birde ne yaptı? Layer birde queue etmedi, bekletmedi. Drop da etmedi. Ne yaptı? Transmit etti. Neymiş transmit'in açılımı? Sends the signal out the physical media. Physical media'dan signal yolluyormuş. Bakıyoruz next layer. Evet, congratulations. Yaptınız. Bravo diyor. Tamam. Challenge me'yi kapattım. Şimdi bir sonraki pakete bakalım. Bir sonraki paket. Ee, şu an şu an P C birdeydi bu paket. Şu an ama hub'da. Hub şimdi ne yapmış? Hub'da şimdi cihaz ne olmuş? Hub'ın e, Fast Ethernet birden hub bunu almış. Aldığı gibi hub layer bir bir cihaz. Layer iki bir cihaz da değil. Bakın layer ikide üçte hiçbir şey yok. Doğrudan in layer'dan alıyor. Aldı. Hop. Out layer'dan ve her tüm layer'larından Fast Ethernet ikiden, Fast Ethernet dörtten, hub'ın dördü şurası. Fast Ethernet beşten ve şuradan yolladı. Ne diyor? Ha, yani hub forwards the frame to all ports except Fast Ethernet bir. Neden Fast Ethernet bir haricinde? Çünkü buradan geldi. Buradan gelen haricindeki her yere yolladı. Next layer, next layer'lık bir şey yok. Previous layer diyelim. Challenge mi diyelim. Burada layer birde, yani in layer'da ki şu layer birde hub'ın e, device decision yaptığı şey ne? Bunu ne yaptı? Burada yaptığı şey e, hı, transfer işlemi oluyor. Transmit işlemi bir cihazdan başka cihaza yollama transmit oluyor. Transfer ise, inşallah yanlış yapmam şimdi. E, ne diyor? Moves the P D U from the inbound O C stack'ten e, outbound O C stack. Buna transfer deniyor. Şimdi bu bunu layer bir inbound'dan alacak, layer bir outbound'a yollayacak. Buna transfer diyoruz. Haydi bismillah. Evet, doğru. Yani doğru olunca mesela şurada az önce hiçbir şey yazmıyordu. Bu çıktı ya da yanlış demedi. Doğru demek. What is the device decision in this layer? Az önce yaptığımız inbound, inbound'dan outbound'umuza yollaması transferdi. E, fakat layer birde yani buradaki işlemi transmit işlemi. Buradaki işlemi transmit işlemi. Next layer. Evet, congratulations. Successful. Okay, şimdi bir sonrakine bakalım. Şimdi hub, hub'dan P C ikiye gitti. Hub'dan P C dörde gitti. Hub'dan P C beşe gitti. Bu üçü de bu e, şöyle geri geri yaparsam görürüz belki. İyice geri geleyim. Hı. Hı. Şimdi bakın. Hepsine gitti. Şu ikisi drop etti. Şimdi şuradaki, şuradan basınca da görünüyor mu acaba? Ha, evet, buradan bakınca da görünüyor. Güzel. Pakete şuradan bakın, P C dörtteki pakete şöyle basayım. Yani P C dörtteki pakete de şöyle, niye şey olmuyor değil mi bu? P C dörtteki şu drop edilen paketlere bakalım önce. Önce Challenge Me'den önce normal bir okuyalım. Şimdi P C dört bunu alacak. Bunu Fast Ethernet sıfır aldı. Inbound'undan aldı. Sonra bakacak ki ee, Aldı. Layer ikide destination M A C address receiving port'un M A C adresini e, ya karşılıyor ya da broadcast adres ya da multicast adres olarak e, karşılıyor yani. Yani ya gelen M A C adres unicast bir adres, evet bu benim diyor. Ya da bir broadcast adres, e, broadcast de zaten benim demek durumunda ya da multicast ve bunun da dahil olduğu bir grupta. Fakat bu durumda broadcast olduğu için kabul ediyor. Ve bu durumda de-encapsulation işlemi oluyor. Decapsulate de deniyormuş. Ben de-encapsulation diye öğrenmiştim. Decapsulate the P D U diyor. From the Ethernet frame diyor. Sonra bakıyor frame bir A R P frame'i ve A R P proses bunu işleme sokuyor. Ve bakıyor ki bu bir request. Bu bir request, A R P request olduğu için de şimdi A R P request'te ne yapıyordu? Karşı tarafın e, şu, M A C, şu I P adresine karşılık gelen M A C adresi kimin diye soruyordu. Şimdi bu da bakıyor. Bu diyor bana gelmemiş diyor. A R P proses bakıyor ve bu target I P adresi diyor bana ait değil diyor. O yüzden drop ediyor. Bunu drop ediyor. Bakın outbound layer'e gitmiyor. Hiçbir olay bir outbound layer'e gitmiyor. Olay burada bitiyor. Geliyor. Şurada A R P proses buna bakıyor. Bu destination I P ben değilim kardeş diyor. Hop, şey yapıyor, kapatıyor. Mesela previous layer diyelim. Challenge mi diyelim. What is the device decision in this layer? Şimdi P C dörtteyiz. Layer bire geldi. Layer bire geldiğinde accept and finishes processing of the P D U. Yok, bu değil. Bu accept etmedi. Q bu da değil. Remove the header or header and trailer from this layer to create the P D U at next higher level. Sanırım burada yaptığı şey de encapsulation oluyor. Physical layer'ın yaptığı şey. Bitleri alıyor. Transfer, transfer değil. Q değil zaten, drop da etmedi. Bu de, de encapsulate ediyor. Aldığı bitleri e, layer ikiye yollaması sanırım de-encapsulation oluyor. Next layer doğru olarak şey yaptı. Tam açıklamasını ben yapamayacağım. Layer ikide peki ne oldu? Layer iki ise bunu drop edecek. Çünkü accept etmeyecek, transfer etmeyecek, out layer'a yollamayacak. Ee, evet. Q bekletmeyecek de bakacak, A R P proses bakacak, bu bana değil diyecek ve drop edecek. Evet. Aynı işlem P C beş için de geçerli. Alacak layer birde de-encapsulate edecek. Layer ikiye paslayacak. Layer iki bakacak bu F F F F F F F. Sonra bakacak bu bir A R P request. Ee, A R P request olduğunda şuradan anlayacak. Şu diyebiliyorum. sekiz yüz altıdan sanırım. Ee, şu Ethernet frame header'daki sekiz yüz altıdan e, type sekiz yüz altı olmasından bunun bir A R P request olduğunu anlayacak. Ve A R P request'te e, şeye bakacak. Target I P'ye bakacak. Bu paketin bu sefer gelecek burayı kontrol edecek. Bu paketin target I P'si yüz yetmiş iki on altı üç nokta ikiymiş diyecek. Fakat e, bu arkadaşın I P'si ne? yüz yetmiş iki on altı üç nokta iki değil. Gördüğünüz gibi beş nokta on sekiz. Bu bana değilmiş kardeş diyecek ve e, bunu drop edecek. Tamam. E, şimdi interesting olan şeye bakalım. P C iki ne yapacak? P C ikiye de geldi bir paket. Şöyle. Bakın P C ikide biraz daha. Sen paket bir dur. Dur geri gel. P C, şu challenge me'yi kapatayım. P C ikideki haline bir bakalım. Bak. P C ikide ne olacak? P C iki bu Fast Ethernet sıfırdan frame'i aldı. Sonra Layer ikiye gelecek. Ee, bir broadcast adres. Broadcast adresi almak durumunda. Alacak.
E, decapsule edecek. P D U'yu Ethernet frame'den decapsule edecek. Ve onun bir A R P frame olduğunu şey yapacak. E, şurada sekiz yüz altı type'dan Ethernet frame'i açtığımda sanırım burada sekiz yüz altı görünce bu sekiz yüz altı A R P demek. E, buradan anlayacak ki bu A R P paketi. Bu sefer olay A R P prosesine girecek. A R P proses bunu bakacak, bu bir A R P request. Ve bu sefer şu, şuradaki target I P'ye bakacak. yüz yetmiş iki on altı üç bu bana mı gelmiş diye bakacak. Sonra bakacak ki evet, yüz yetmiş iki on altı üç benim. Aldığım bu portun adresi, evet, yani burası benim adresim. Ee, ve hmm, burada ne yapıyormuş? Kendi A R P table'ını da güncelliyormuş bu aldığı e, bilgi ile. Bu aldığı bilgiyle A R P table'ını da güncelledikten sonra e, aldığı bilgide ne var? Evet, bakıyoruz. Source I P var ve paketin source M A C'i var. Bu ikisiyle kendi A R P table'ını gayet güncelleyebilir. Şu M A C adresine şu I P eşleşmiş diye kendi A R P table'ını onu ekleyecek ve bunu nereye yollayacak? Bakın şu ok işaretinden geldi. Buradan girdi. Bir üst layer'a çıktı. Bu sefer out layer'e yollayacak. Next layer burası. Next layer'da ne olacak? A R P proses e, receiving aldığı portun e, M A C adresiyle ona bir cevap verecek. Evet, aradığın M A C adresi bu. Bu portu arıyormuşsun. E, ona bir bu bilgiyi yollayacak şekilde bir paket oluşturacak. Bakıyoruz. Ethernet E C kırk bir. Bu sefer oluşturulan paketin E C kırk bir P C ikinin Fast Ethernet'inin e, bakalım E C kırk bir mi? E C üç değil. Nereye ekledi o zaman bu E C kırk bir? He, buraya ekledi bak. Bak buraya ekledi E C kırk bir. Kendi M A C adresini A R P'a, A R P'ın şeyini ekledi. Şu an anladığım kadarıyla. Bir saniye. Şurada bakıyorum. Burada da öyle görünüyor ama. Nasıl oldu bu iş? Şurada inbound P D U details. E C kırk bir. Şu P C birden hub'a geldiğinde nasıldı bu? Inbound P D P E C kırk bir. E C kırk bir nerenin M A C adresi ya? Fast Ethernet sıfır. E C üç. Hmm. E C üç. E C kırk bir bizim bu şeyin demek ki. Fast Ethernet E C kırk bir. Okey, tamam. Şimdi şuraya geleyim bakalım. Şu he, hala bu paket. Tamam. Hmm. Out layer'dan nereye? Ha, ben inbound'a bakıyorum. Tabii ki buradan dolayı. Şimdi source M A C E C kırk bir şundan gelen şuraya bakmam lazımdı. Outbound P D U details'a bakmam lazımmış. Outbound P D U yani gelene, gelendeki pakete bakıyorum. Ben şuraya basmamla bir şey değişmiyor. Yani şuraya basıp şuraya bastığımda buradaki pakete bakıyor değilim. Hala ben şuradaki pakete bakıyorum. In layer'da şu, şuradaki şeyi görüyorum yani şuraya bastığımda. Şuraya, yani buraya basıp şuraya bastığımda bir şey değişmiyor. Hala şu an ben inbound'daki paketi görüyorum. Buraya basmış olmam bir önemi yok. Şurada bakmış olmam lazım. Heh, outbound P D U details'a bakmış olmam lazım. Affedersiniz kafa karışıklığı oluşturduysam. Yani şurada nereye bastığımın bir şey yaptığım burada önemi yok. Inbound P D U details inbound'daki paketin e, başlığını gösteriyor. Outbound P D U details outbound'daki ve outbound'da da altı E C üç yani bizim P C ikimizin Fast Ethernet sıfırının M A C adresi ne yapılmış? Gitmiş, şeye eklenmiş. Ee, source M A C adres olaraktan A R P table'a eklenmiş. Aynı zamanda şeyde de var. Ee, burada da var. Burada da var fakat A R P'a da eklenmiş.
Şimdi evet, bir dakika. Şimdi şuradan devam edelim. Ee, outbound layer'da ne yaptı? A R P process replies cevap verir. Request'e cevap verir. E, aldığı portun, yani Fast Ethernet sıfırının M A C adresiyle cevap verecek. Ve cihaz, bu cihaz network interface kartı Fast Ethernet sıfırdaki e, encapsulates the P D U into an Ethernet frame. Tam Türkçe'ye çeviremiyorum. Ve layer bire de gelir. Sonrasında o oluşturulan paket Fast Ethernet sıfırdan yollanır. Yollanır. Ne olur yollanınca? Switch'e gelir. Şunlar reddeder. Şunlar ne yapar? Kardeşim, bu bize değiller. P C bir ne diyor peki bakalım. P C birin ne dediğine bakalım. Ee, yok I C M P değil. Şuna bakmam lazım. Pardon. Hangi paket bu? Heh, şu paket. Şu hub'daydı. Hub'dan P C bire geldi. Şu paket. Bize başarıyla gelen paket bu. P C bir bunu Fast Ethernet sıfırdan alır ve Layer ikide bakar. Ee, evet. Destination M A C address. Ee, bakıyoruz. Destination M A C address E C kırk bir. Bakıyoruz P C birimizin M A C adresi Fast Ethernet sıfır E C kırk bir. Evet. Orada bakar. Bu beni e, bana M A C adresi uyumlu der. Bunun Ethernet frame'ini frame'i e, Ethernet frame'i çıkartır ve bakar ki bu bir A R P frame. E, A R P prosese yollar. A R P proses bunu işlemden geçirir. Bunun bir reply, reply olduğunu anlar. Nereden anlıyor acaba reply olduğunu, onu bilmiyorum. A R P buradan hangi? Belki şundan olabilir. Bakın bundan yok. Protocol type. Bilmiyorum nereden ama buradaki source M A C değil, source I P değil, target M A C, target I P değil, hardware type değildir herhalde. Protocol type e, bilmiyorum. Bir tane daha bir şey açabiliyor muyum? Aynı anda iki tane açılabiliyor mu acaba? Requestlerde şimdi sıfır altı sıfır dört sıfır sıfır iki. Mesela şuradaki request'e bakacağım. Request'teki e, şeye bakacağım. sıfır altı sıfır dört sıfır sıfır bir. Bakın şu opcode sanırım belki bu opcode olabilir. Opcode belki şeyin A R P, e, şu an uyduruyor da olabilirim. E, kod olabilir. Diğer çünkü her şey aynı. A R P request bunlar. A R P request hep aynı. Hardware type sıfır bir sıfır sekiz ama şu A R P reply bakıyorum sıfır sıfır iki. Şunlar yine aynı. Sanırım şurası şu opcode ne olduğuna bir bakayım sonradan. Ee, şey A R P e, reply olduğunu, bu paketin A R P reply olduğunu buradan anlıyor. sıfır sıfır ikiyi görünce anlıyor ki bu bir A R P reply. Ve ne yapacak peki bunun A R P reply olduğunu anlayınca? A R P reply olduğunu anladı ve A R P proses kendi A R P table'ını bu aldığı information'la e, günceller. Yani artık e, yüz yetmiş iki on altı üç nokta iki I P adresine karşılık gelen e, M A C adresini artık biliyor. Ve bunu kendi A R P table'ına ekler. Ve A R P process takes out ne demek bilmiyorum. Sanırım sonlanır mı yani? Ve sends buffer packets e, waiting for this A R P reply. Bu A R P reply'ı bekleyen e, buffer edilen paketleri yollar. Öyle mi? Evet. Şuradan bir sonraki, şimdi şuradan bakın. A R P reply geldi. Yeşil ne? Bir görünüyor mu ne? Görünüyor. From hub type A R P diyor. Mesela şuna bakalım. Burada bir şey yazıyorum. Type I C M P diyor. Şimdi o I C M P hop gidecek, o kahverengi gibi paket. Evet, gitti. Ve bu sefer I C M P paketine bakalım. Ha, P C birden oluşturulurken şimdi ne oldu? Out layer'a geçti. İlk başta bakın sadece in layer'da mıydı? Ha, yine out layer'daydı ama layer ikide bir şey olmadı. Pardon, in layer al, bir paket aldığında. Yollanacak paketler direkt oradan. Yani kendini oluşturduğun yolluyorsun. Out layer'da oluşuyor demek ki. Ee, bunu um, yolluyor. Ee, bakıyorum. Heh, burada oluşturduğu A R P proses buffer'dan bunu çıkartır ve yollar.
P D U'yu bir Ethernet frame'ine enkapsüle eder. Ve Fast Ethernet sıfırdan da send out eder. P C birden hub'a geldiğinde hub ne yapıyor? Layer birden alıyor. Diğer tüm şeylerinden iki, dört, beşten şeydeki Fast Ethernet birden Layer birde aldı. Fast Ethernet iki, dört, beşten hop yolladı. Ne yaptı? P C iki, biz P C ikiyiz. Önce şunlara bakalım. P C dört ne yaptı? Aldı burada. Şurada baktı. Bu M A C artık bu bir I C M P paket. Bu M A C adres unicast bir M A C adres. Bana ait değil. Yani broadcast bir adres değil. F F F F değil. Beni ilgilendirmiyor kardeşim dedi ve drop etti. Aynı şeyi kim yaptı ayrıca? Ee, P C beş dört de aynısını yapacak. P C beş de aynısını yapacak. Fakat P C iki ne yapacak? P C iki alacak bunu. Bir üst şeye çıkaracak. O diyecek bu M A C adres benimmiş. Tamam. Sonra e, I C M P paketi e, bu Layer üçe çıkacak. Layer üçte bakacak. Şurada M A C adres benim dedi. Evet. I P adres benim I P adresim dedi. E, paketi de enkapsüle edecek. Ve bakacak ki bu bir I C M P paket. Bunun bir I C M P paket olduğunu nereden anlar bu? Bakalım. Düşünüyorum. Type sıfır sekiz. Şurada bir yerden anlaşılacağı type sekiz yüz. Hangisiyle anlayacağını biliyor muyum bilmiyorum sanırım. Bakarak belki bulurum dedim ama şu olabilir mi? sekiz yüz. Bilmiyorum. Buradan bir şeyle artık hangisiyle artık anladıysa bunun bir I C M P paketi olduğunu anladı. Belki şu olabilir mi acaba? Belki de. Pro sıfır x bir. Şu olabilir belki. Ee, bunun öyle olduğu... Ha, protokol. Evet, bir üst şey. Bunun olabilir mi ya? Neyse. Bunun e, I C M P paketi olduğunu anlayınca bu sefer I C M P prosesi bunu işleme aldı. Ve I C M P proses bir echo request aldı. Echo request alınca da ne yapıyor I C M P request? Buna bir echo reply oluşturacak. Geldik bu out layer'dan oluşturmaya başladı. E, echo request'e cevap verir. E, I C M P type'ı echo reply'a şey yaparaktan. Echo reply. Bakalım şuradan bakalım outbound P D U details'la. Şimdi buradan şöyle bulabiliriz. Nerenin echo reply, nerenin echo request olduğuna. Şimdi outbound P D U details'a bakarım. Ee, hangisinde farklıysa farklı bir yer bulmaya çalışırım. Şimdi preamble olmaz, S F D olmaz, destination address, source address olmaz, type olmaz. Data variable length değil, F C S değil. Şimdi version, I H L bu değil, bu değil. T L ne bilmiyorum. I D, I D mi acaba? Bakalım inbound'da ne bu? Yok, bu değil. Flag sıfır x sıfır bu değil. T T L Pro sıfır x bir, sıfır x bir bu da değil. He, I C M P type sıfır sekiz. Echo request'ti bu. sıfır sıfır reply demek ki. Hmm. Bakın farklı oldu. Demek ki echo request sıfır sıfır sekiz, echo reply sıfır sıfır sıfır, sıfır x sıfır sıfır. Hmm. Tamam. Ee, okey. Ne oldu? Ee, I C M P process echo reply yollar. Destination I P adres aynı network'te olduğu için e, next hop'a doğrudan o network'e yazarsın. E, o cihazın I P adresini yazarsın. Yani default gateway yazmaya gerek yok. Şimdi layer ikiye geldi paket. E, I P adresi unicast'ti. A R P proses burada A R P table'ına bakar. Bu I P adrese karşılık gelen M A C adres kim? Ney? Ee, bakar ve bulur. Bakıp bulduğu için şuradaki şeye artık gerek yok. Bir A R P proses oluşturmaya gerek yok. Doğrudan o A R P proses gider o M A C adresi e, destination M A C adresi olarak yazar. Şu altı E C üçten E C kırk bire gidiyor. E C kırk bir bunu sanırım. Ve Aldığı P D U'yu bir Ethernet frame'e dönüştürür ve Fast Ethernet sıfırdan da yollar. Şimdi şuradaki soruları yapalım. Challenge me diyelim. Layer bir. Layer bir ne yaptı? Layer bir e, paketi de enkapsüle etti. Hemen Layer ikiye yolladı. Hadi bismillah. Doğru. Layer iki ne yaptı? E, Layer iki de paketi de enkapsüle etti. Baktı bu bir A R P ve bana da gelmiş. M A C adresi de bende. O da de, de enkapsüle etti ve üst layer'a yolladı. Bak bu da doğru çok şükür. Layer üç. Layer üç baktı bu paket bir echo request. Ben buna bir echo reply yollamam lazım dedi. Yani baktı tamam, I P adresi de bana ait, bana gelmiş. Ama bu pakete echo reply ile cevap vermem gereken bir paket. O yüzden bunu transfer edecek. Out layer'ına. Out layer'dan bir yani yapacağı işlem daha doğrusu. Bu cihaz diyecek ki benim şu an yapmam gereken şey bir transfer. E, transferin de açılımı ne? Inbound'dan outbound'a transfer ediyor. Etti. Layer üçte ne yapacak? E, bu sefer Layer üçte enkapsüle edecek. Enkapsüle edecek. E, Layer ikide bir daha enkapsüle edecek. Ve Layer birde bu sefer transmit edecek. Yollayacak yani transmit ne? Sends the signal out to physical media. Physical media aracılığıyla yollayacak. Next layer. Uhu, süper. <clears throat> E, şimdi şu ana kadar e, yaptıklarımızı bir şey yapacak olursak, özetleyecek olursak. Şu şunu şöyle işte yerleştirebiliyorsunuz. Yerini şey yapabiliyorsunuz. Ben şöyle şu kenara aldım. Şu araya aldım. E, şunları da şöyle genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Kolay görünsün diye. Sonrasında e, paketleri de şöyle takip ettik. I C M P paketi oluşturuldu. M A C adresi, I P adresi ile ne I C M P yollayacağız ama M A C adresini bilmediğimiz için hop A R P proses işleme girdi. Bildiğimizde de esasında A R P proses işleme giriyor. Table'ına bakıyor. Evet diyor, bu M A C adresi var diyor ve onu e, şeye ekliyor. A R P paketi yollamaya gerek kalmıyor. A R P request yollamaya gerek kalmıyor. E, fakat o kontrol esnasında eğer ki o I P adresine karşılık gelen bir M A C adresi yoksa bu sefer A R P request paketi yollanıyor. Yani her türlü A R P prosesi, A R P işlem süreci, yani bu I P adresi benim M A C adresi, bu I P adresine karşılık gelen bir M A C adresi benim A R P tablomda var mı diye kontrol etme işlemi A R P, A R P'a ait. A R P bakıyor. Bulursa pakete yazıyor. Paket devam ediyor. Yoluna devam ediyor. Bulamazsa A R P tablosunda onu kardeş sen bir dakika bekle diyor. O beklerken A R P request yolluyor. Broadcast e, yazıyor karşı M A C adrese. O bu A R P request herkese gidiyor. Onlar diyorlar ki bu I P adres biz değiliz, bu I P adres biz değiliz, düşürüyorlar. Bu diyor ki bu I P adres benim kardeş diyor. Cevap ben diyor bu A R P request alınca o da bir cevap yolluyor. Bu normalde doğrudan normal switch'te sadece buraya gitmesi lazım. Fakat hub'ın özelliğinden dolayı bu sefer herkese gidecek. P C birde diyor ki aha diyor bu karşılık gelen şey buymuş. A R P tablosunda dolduruyor ve sonrasında artık diyor ben bu I C M P paketimi güvenle yollayabilirim. I C M P paketini hub'dan şey yolluyor düzgünce yazarak. Normalde bu da switch olsa doğrudan sadece P C ikiye gidecek. P C ikiden de cevap gelecek, işlem bitecek. Fakat hub olduğundan dolayı hub'ın her yerden yollayacak. Bu bize değil kardeş diye düşürecek P C üç ve P C dört. P C iki bakacak I C M P echo request geldi. Ona bir echo reply hazırlayacak. O gidecek. Bunlar yine alakadar etmiyor. Ve P C birde geldi kardeş diyecek. Ve mutlu mesut işlemimiz sonuçlanmış olacak.
Evet. Olay bundan ibaret. Ee, bir hata yaptığım bir yer şu vardı. Mesela Challenge me'yi kapatayım. Şuraya basıp, şuraya basıp inbound böyle P D U details'e bakarken, yani şuraya nereye bastığımın bir önemi yok. Onu bir hatırlatayım. Yani burada ne oldu? Mesela inbound P D U, P D U details'e basarsam in layer'daki paketin halini görüyorum. Outbound P D U details'e basarsam paketin out layer'daki halini görüyorum. Ve şuradan ne öğrenmiştik? I C M P P C birden geliyor hub'da. sıfır sekiz echo request'ti. Şimdi P C ikiden P C bire gidecek olan da P C ikiden P C iki last device. Bunun da burada sıfır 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 yazacak. Bunun içinde echo reply'da. Bakıyorum. Hadi bismillah. Evet. Type sıfır sıfır sıfır. Echo reply'da buymuş. Ve şuradaki e, A R P'takine bakayım. Şey, type sıfır sekiz yüz altı. sekiz yüz altı da A R P'ın şeyi. Böyle. Bu kadar. Ee, umarım e, yani ben de yeni öğrendiğim için epeyce uzattım. Ee, kusura bakmayın. Ama umarım biraz da olsa faydalı olmuştur. Ee, duayla başladık. Duayla bitirelim. Allah'ım sen bizim ilmimizi artır, anlayışımızı artır ve bizi salih kullarından eyle. Bu öğrendiklerimizi e, hayırlı işlerde e, kullanmayı bizlere nasip eyle. Amin. Selamünaleyküm.